Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün size Fiat Doblo Double Tape, Android Double Tape anlatacağım. Kutu açılımını yapacağım. Çerçevemiz burada arkadaşlar. Çerçevemizi aldık. Şöyle göstereyim. Çerçevemiz bu. Teybimiz bu. İmars marka 7 inç Android teyp. Yurt dışı ürünü. Şöyle göstereyim. Yaklaşık 394 lira gümrük vergisi çıktı arkadaşlar. Biraz da çok çıktı. Ürünümüzün kutu açılımını yapacağız arkadaşlar. Şöyle kutuyu açalım. Ürünümüz bu İmars. <clears throat> 7 inç Android cihaz arkadaşlar. Hemen kutu açılımını yapalım. Bir adet kullanım kılavuzu var arkadaşlar. Şöyle kutu açalım. Kutu içeriği bunlar. İki adet montaj braketi var arkadaşlar. Bunları koyacağım. Aksesuarlarına bakalım arkadaşlar. Burada 4 adet civatası var. Montaj civatası var. Arkadaşlar bu elektrik bağlantı kablosu. Hoparlör ve elektrik bağlantı kablosu. 2 adet <clears throat> flash bellek çıkışı var arkadaşlar. USB çıkışı var. Biri şarj için, birisi de şey için, flash bellek için. Bir adet amfi kablosu var arkadaşlar. Amfi çıkışı. Bir adet geri görüş kamera çıkışı var arkadaşlar. Bir adet de GPRS anteni var. Hemen bunları koyacağım yerine. Ürünümüze başlayacağım arkadaşlar. Ürünümüzü kutudan çıkarıyorum arkadaşlar. Ürünümüzü çıkardım. <clears throat> Ürünümüz bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim, biraz daha aydınlık olsun. Arkadaşlar ürünümüz Android cihaz. Yandan görünüşü, arkadan görünüşü. Burası elektrik ve hoparlör çıkış yeri arkadaşlar. Burası flash bellek, işte ne var başka? Geri görüş kamerası, amfi çıkışının olduğu yer. Burası GPRS anteni yeri. Burası da normal anten yeri arkadaşlar. Ürünümüzün genişliği 18 santim arkadaşlar. Yükseklik 10 santim. Derinlikte 6 santim arkadaşlar. Yan tarafta, sol tarafta tuşlar var. Açıp kapatma, işte menü tuşu, geri tuşu, bir de ses açıp kapatma tuşu var arkadaşlar. Ürünümüz bu. Hemen çalıştıracağım ben.
Ürünümüzün açılmasını bekleyelim arkadaşlar. Ürünümüz açıldı arkadaşlar. Ben de bu arada şunu takayım. Müzik çalarız. Burada bir USB'ye getirdim arkadaşlar. Ürünümüz ilk önce İngilizce olarak geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İlk önce bunu Türkçe'ye çeviriyoruz arkadaşlar. Türkçe'ye çevirmek için de Car Setting. Buradan Android ayarlar arkadaşlar. Android Setting. Sonra buradan sistem yazıyor. Buradan Language, dil demek. Buradan arkadaşlar Türkçe'ye çevirmek için İngilizce şu anda şuraya önce bir dil ekliyoruz arkadaşlar. Türkçeyi buluyoruz. Türkçe. Türkiye Türkçesi. Sonra arkadaşlar İngilizce dilini silmemiz gerekiyor. Yoksa Türkçe'ye geçmiyor. Şu anda Türkçe'ye çevrildi arkadaşlar. Bu arada tanıtımı yapmadan önce ben şunu internete bağlayayım. Arkadaşlar ürünümüzün ana sayfası bu. Burada MP3'ler var, saat var. İşte burada harita, radyo, Bluetooth, menü, müzik, ayarlar. Bu menüyü değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Bu THM'ye geliyoruz. 4 çeşit ana menü stili var arkadaşlar. En çok sevdiğim stil bu. Lunger bu. Burada işte kilometreyi gösteriyor. MP3. Araba ayarları, videolara bakalım. Video var mıydı? Videosu gayet güzel arkadaşlar. Buradan başka flash'tan çalar mı?
İnci boncuk olmuş yarim kafesi,
Ekran kalitesi güzel. Ekran cam arkadaşlar.
dilim ahuzarda Duy Leyla, dur Leyla, Leyla, dur Leyla, Leyla, dur. Kan gözlerimi çekecekler çok değil. Gülüşünü.
Güzel bir cihaz arkadaşlar. Müzikleri geçeceğim. Şimdi cihaz bilgilerine geleceğiz arkadaşlar. Araba ayarları, sistem bilgisi. Arkadaşlar sistem bilgisini böyle göstereceğim. Android 9.1 yüklü arkadaşlar. 1 GB RAM, 16 GB hafızası var. A7 1.3 GHz 4 çekirdekli arkadaşlar. Ses ayarları var arkadaşlar burada. İstediğimiz modül seçebiliyoruz. Hoparlörleri ayırabiliyoruz. Sağa sola aşağı yukarı. Fabrika ayarları, araç ayarları. Android ayarlarında arkadaşlar normal Android telefonda bulunan ayarlar var. Parlaklık var. Parlaklığını ayarlayabiliyoruz. Sonra çıktık. GPRS algılayıcı, navigasyon var. Logo ayarları var arkadaşlar. İstediğimiz logoyu seçebiliyoruz. İstediğimiz aracın logosunu seçebiliyoruz. <clears throat> Sonra başka özellikleri arkadaşlar YouTube'a girebiliyoruz. Bluetooth var. Görüntü aktarabiliyoruz. İnternete girebiliyoruz. İstediğimiz uygulamayı Play Store'dan indirebiliyoruz. Başka video yönetiyor, müziği var dedik. Dosya yöneticisi var. Dosyalarımızı buradan görebiliyoruz. Buradan şarkıları kopyalayacağım. Deneme amaçlı. Ürünümüz bu. Güzel bir cihaz arkadaşlar. Şuradan çıkayım. Bir internete bağlayayım. Biraz internet uzun sürecek ama internete bağlamadan çerçevesini takıp sonra göstereyim. Sonra internete bağlarız. Normalde bu çerçeve içinden çıkmıyor ama ben bu çerçeveyi kendim aldım. Böyle çerçeveyi takıyoruz arkadaşlar. Tabii şeyi unuttuk. Biz şöyle geçirelim.
Doblo'ya bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu şekilde montajımızı yapabiliyoruz arkadaşlar. Güzel durdu. Üstte biraz açıklık var ama çerçeve böyle geldi. Şöyle arka tarafını da göstereyim arkadaşlar. Doblo 2001-2011 arası kasalar için uygun arkadaşlar. Güzel bir cihaz. Böyle kullanalım bakalım. Neredeydi? Play Store'e. Arkadaşlar şu anda mail adresimi girdim. Yani ürünü kurduk. YouTube'ya şu anda açtık arkadaşlar. YouTube'ya giriyor. Şu anda bir müzik açayım. Arka planda bazı şeyleri güncellediği için o yüzden ilk zamanlar biraz yavaş oluyor. Sonra kendini güncellediği zaman normal hızına dönüyor arkadaşlar.
Özleminle çok savaştım.
Ürünümüz bu arkadaşlar. Şu anda YouTube'ya girdik. YouTube'dan video izleyebiliyoruz. Sonra müzik indirebiliyoruz arkadaşlar. Müzik indirme programı indirmiştim ama indiyse bakalım. Müzik indirme programı da arkadaşlar Şarkı Evreni'ne indiriyorum ben. Şarkı Evreni güzel ya da MYT müzik indirme. Şu anda yükleniyor. Nasıl müzik indiğini de göstereceğim arkadaşlar. Güzel bir cihaz. Dokunmatiği güzel arkadaşlar. Ses düğmeleri var burada. İşte dediğim gibi aracın hızını gösteriyor. 1 GB RAM'i var. Yeterli bence. 16 GB hafızası var. Yani binlerce şarkı alabiliyor. İnternetten şeyleri güncellediği için, kendi uygulamalarında güncellediği için Şu anda müzik programı indi arkadaşlar. Bir tane de müzik indireceğiz arkadaşlar. Sonra videomu bitireceğim. Sormak istediğiniz varsa yorumlara sorabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle Tuğçe Kandemir indirelim. İnternet biraz yavaş ama şöyle bir çalalım arkadaşlar. Bir
Nereye baksam gözlerim seni arıyor.
indirelim.
Nereye baksam gözlerim seni arıyor.
Çok hızlı indiriyor arkadaşlar.
Çapkın edasına kurban oldum.
Güzel bir cihaz arkadaşlar. Müzik indirebildik. Başka buradan istediğimiz MP3'ü videoyu indirebiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi yavaş olmasının nedeni arka planda uygulamaları güncelleniyor. Arka planda güncellediği için uygulamaları o yüzden biraz yavaş kalıyor. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz varsa dokunmatiği gayet iyi. Sormak istediğiniz varsa yorum kısmına sorabilirsiniz. Burada hızı gösteriyor arkadaşlar. Arabanın hızını gösteriyor. Burada MP3.
Hayatım nereye gidiyorsun? Bu ne güzellik?
Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz yorum kısmına sorabilirsiniz. Teşekkürler. İyi günler.